Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hatice Öner, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aylık market alışverişimi göstereceğim. Bu ayki market alışverişinde hafta içi bir gün gittik. Onda da hani işten sonra gittiğimiz için geç bir saatti. Geç saatte de hani videomu çekeyim, alışverişimi yapalım, işte market kapandı derken zor olacak diye kamerayı yanıma almadım. Ama eve geldikten sonra evde dedim aldıklarımı göstereyim. Şimdi size onları göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Poşetlerin hepsi şurada. Şimdi oradan tek tek alıp yine masanın üzerine size göstereceğim. Öncelikle şöyle bir tane Elsa aldık. Şuradakinden aldık. Elsa ve Anna'sı vardı. Bu İlay'ın 23 Nisan hediyesiydi. Hemen açtı. Önce bunu göstereyim. Bir gösterdikten sonra gelelim market alışverişine. Market alışverişi için de şunu söyleyeceğim. Bulabildiğimiz sebzeleri aldık. Neden aldık? Bu aralar siz de illaki duymuşsunuzdur. Gıdalarda aşırı miktarda pestisit tespit ediliyor. İnternette bir haber okudum. Bazı firmalar pestisit için test yaptırıyorlarmış. Ürünlerini o şekilde alıyorlarmış mağazalarına. Migros da bunlardan biriymiş. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Kesin bilgi diye bunu söyleyemem ama bir haberde öyle okudum. Migros testlerini yaptırıp öyle alıyormuş ürünlerini. O yüzden bir süre, hatta uzunca bir süre sebze alışverişimizi Migros'tan yapmayı planlıyoruz. O yüzden sebze alışverişimizi de yaptık. Yani bu sefer fazla bir sebzemiz yok çünkü buralarda fazla sebze zaten olmuyor. Bulabildiğimizi aldık. Bunu bir söylemek istedim. Şöyle başlıyorum. Şöyle biraz kırmızı biber aldık. Şöyle iki tane semizotu aldım. Şöyle bir paket tavuk göğsü aldık. Tavuk birkaç parça daha aldık. Sucuklarda indirim varmış. Açık sucukların tek fiyat 700 liraydı kilosu. Şöyle bir paket aldık. Ramazan alışverişinde de biz bundan iki paket almıştık. O iki paketi bitirmiştik o zaman. Böyle alınca iyi oluyor ama artık gideceğimiz için fazladan almadık. Şöyle bir paket tavuk pirzola. Bu da tavuk ızgara tavaymış. Aynen. Şöyle bir paket tavuk ızgara tava aldık. Şöyle bir tane dereotu. Şöyle bir tane nanemiz var. Bunları hemen kenara alıp geliyorum. Diğer poşetimize geçelim. Şöyle 1 kilo kıyma aldık. Şöyle biraz patlıcan. Bir paket havuç. Şöyle bir yemeklik bezelye aldım. Bunu bir ayıklayacağım, bakacağım, güzelse devamını alacağım. Şöyle bir tane mor lahanamız var. Bu poşetimiz de böyle. Şimdi bunları yerleştireyim yine. Aa, şurada avokado kalmış, pardon. Şöyle burada bir tane de avokadomuz var. Diğer poşetimize geçiyorum.
Şöyle İlay için Kaprisan aldım. İlay'ın tek içtiği meyve suyu bilirsiniz. Şöyle Red Bull şekersiz aldık. Şöyle bir şeker aldım. Anneannemiz gelecek. Anneannem gelecek diye aldım. Yoksa evde hiç şeker yoktu. Şöyle Doğuş Gurme'nin demlik çayını aldım. Şöyle bir tane sarma aldım. Şöyle bir tane haydari aldım. Şöyle bir tane süt aldım. Yoğurtluk süt. Ben yoğurdumu bu sütten yapıyorum. Şöyle bir tane Domestos aldım. Şöyle Migros alışverişi henüz bitmedi ama şu A101 alışverişini bir göstermek istiyorum. Çünkü içerisinde eriyecek şeyler var. O yüzden hemen dolaba kaldırayım. Şöyle bir paket selpak aldım. Bunlar da hiç indirim yoktu. Ben bunu kullanıyorum. Peçeteliklerimin içerisinde bu uygun. İndirim olmadığı için sadece bir tane aldım. Şöyle bir tane dondurulmuş tavuk döner aldık. Onu buzluğa atacağım. Şöyle bir tane patates aldım. Şöyle bir tane nugget aldım. Şöyle bir paket yulafımız var. Hiç abur cubur almadık diyebilirim. Şöyle bir tane küçük meyve suyu, portakal suyu, bunu İlay aldı. Şöyle bir tane Tat'ın koruyucusuz ketçabını bulduk. Bundan aldık bir tane. Pınar Beyaz bu İlay'ın peyniri. İlay bu peyniri çok seviyor. Tek yediği peynir bu. O yüzden bundan aldık. Bu da bitti. Geldik bir diğer Migros poşetimize. Migros'tan da şöyle makarna aldık. İki tane bundan. Şöyle yine aynısı. İki tane de tam buğday makarnası aldık. Şöyle bir, iki. Şöyle de 4 tane makarna aldık. Bir diğer Migros poşetimizde şöyle bir plastik kap aldım. Bunu şimdi yaz geldi ya piknikte falan kullanmak için aldım. Şu şekilde tek bölme, böyle hani kahvaltıya falan gidersek kullanırız niyetiyle aldım. Şöyle açınca içerisinden 6 tane çıkıyor. Şöyle küçük küçük bunlar da. Şöyle içerisine zeytin, peynir, salatalık, domates konulur. Şöyle paketli. Buna da kapatınca hiç akmaz, etmez, bir şey olmaz. Hemen böyle at gitsin. Yani böyle düzenli olunca daha iyi oluyor o tarz şeyler. O yüzden böyle bir şey aldım. Şimdi bunu görünce aklıma geldi. Soda almayı unuttuk. Şöyle şekersiz Uludağ gazoz aldık.
Bir sonraki Migros poşetimiz. Şöyle bir tane Uno'nun tam buğday ekmeğini aldık. Şöyle bir tane şekersiz Fiskobil'in fındık ezmesini aldık. Bunu çok seviyorum ya. Bunu var ya böyle kaşık kaşık yerim yani. Bu aralar buna karşı böyle aşırı bir düşkünlüğüm var. Züber'in kakaolu fıstık ezmesi çok lezzetli ya. Bunu bir denemediyseniz denemenizi isterim. Bu Züber'in normal fıstık ezmesi. Yine bizim evde herkes farklı şeyler seviyor. Şu çikolata olandan vardı diye bundan almadık. Bu da masanın üstündeydi, onu da göstereyim. Şöyle bir paket cipsimiz var. Bunları İlay almış. Şöyle bir paket daha cipsimiz var. Yemeyecek bence bunları ama bakalım. Şöyle bir tane daha sütümüz var. Bu yoğurtluk sütün devamı. Biz kendimize Alpro aldık. Alpro'dan bir tane alabildik. 150 lira Alpro'nun indirimli hali. Ha, görmüştüm zaten 150 olduğunu, hatta almamıştım. Yani düşer falan diyordum. Yani hiç düşmedi. Şöyle biraz domates aldık. Bir diğer Migros poşetimiz. Yine cips almışlar. Bunları ne ara aldılar ben görmedim. Şu ayak kokulu cips diyoruz buna. Şöyle bir tane Lay's fırından aldık. Bu eşimin. Şöyle bir tane marketteyken su almıştım. Hatta orada açtım içtim bunu. Ve şu an yine içeyim. Kavanoz kavanoz su içen teyze vardı ya, ona benzedim şu an. Bunlar da bu şekilde devam edelim. Bir diğer A101 alışverişimiz. Şöyle limonlarımız var. Bence pestisitlidir. Şöyle muz aldık. Şöyle marul aldık. Şöyle 2, 4, 6 tane soğan alabildim. Yani bu da yarın mangala gidebiliriz belki diye aldım. O kadar kötü ki soğanlar, anlatamam size. Yani Allah affetsin. Böyle bir şey yok ya. Yani gerçekten doğru düzgün soğana hasret kaldık. Şöyle köfte harcı aldım. Şöyle bir tane zeytin aldım. Şöyle bir paket basmati pirinç aldım. Şöyle bir tane siyah havuç sirkesi aldık. Bunu çok beğeniyorum. Tek kullandığım sirke diyebilirim. Sirkeden nefret ederim çünkü. Bunu zorla da olsa tüketiyorum. Tüketmeye çalışıyorum daha doğrusu. Bu poşetimiz de böyle.
Bir diğer Migros poşetimiz. Şöyle bir tane maydanoz. Şöyle iki tane roka. Şöyle bir tane yağsız süt. Şöyle bir paket salatalık. 4 tel tablet çıra. Kokusuz, işsiz beyaz tablet çıra almışız. Şöyle. Halbuki ben pürmüz aldım yani artık mangalı pürmüzle yakabilirdik. Neden öyle bir şey yaptı eşim bilemiyorum. Şöyle arpacık soğan mangal yakarsak diye İlay için aldık. Yani İlay soğanın közlenmişsine bayılıyor. Şişe takıp közlemek bunda çok kolay oluyor. Şöyle bir tane lavaş aldık. Bu lavaş çok güzeldi ya. Böyle orada gözüme çok güzel gözüktü. Böyle yeni gelmiş belli. Şöyle bir tane lavaş. Şöyle birazcık yeşil biber aldık. Şöyle bir kutu ıhlamur çayı aldık. Bu poşetimiz de böyle. Şöyle bir tane mangal kömürü aldık. Bunu buraya koymayacağım. Direkt kapının önüne atayım. Şöyle son olarak da şöyle bir çiğ köftemiz var. Bunu Emirgan'dan aldı eşim. Ve en son artık son olanı da bu Yemen. Yemen'den de şöyle 1 kilo karışık çerez aldık. Durum bu şekilde. Şu an izlediğiniz market vlogundan bir sonraki gündeyim aslında ama vlogu henüz editlemediğim için bu kısmı da eklemek istedim. Bahsettiğim peynir, tereyağı ve kaşar peyniri geldi. O yüzden hemen onları da eklemek istedim. Şöyle 1 kilo küflü peynir oluyor ya, çeçil peyniri mi ismi? İsmini bilmiyorum. O yüzden yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Şöyle tuzlu bir peynir. Bu peyniri çok seviyorum. 1 kilo bundan aldık. Aldığımız yerde burası. Hatta şurada telefon numarası vesaire yazıyor. Odaklamıştır. Evet. Bu da şöyle size göstermek için açtım. Burada 2 kilo şöyle bir tekerlek kaşarımız var. Şurada da şöyle 1 kilo tereyağımız var. Ben şimdi bunları yine küçük küçük bölüp dolaba atacağız. Bir de geçen yoktu. O gün alamamıştım Watsons'ta. Hiç kalmamıştı bunlardan. Bir tane de şöyle Marvis'in diş macununu aldım. Şimdi kendime bir yorgunluk kahvesi yapayım. Kahvemi içerken de fişlere bakalım ne kadar tutmuş diye. İşte bunların yerleştirilmesi var. Bir görseniz şu an burayı. Kahvemi yaptım. Geldim.
Şöyle hemen hesap makinesini açayım. 6500 lira Migros tutmuştu. Migros fişini eşim bakıyordu. Spora gitti. Herhalde montun cebinde kaldı. 1142 lira A101 tuttu. Kuru yemişe bakacaktım. Şurada. 622 lira kuru yemiş tuttu. Şu anlık durum. Hani yol üstünden mesela aldık da eklemediğimiz bir şey var mı gibi düşündüm. Çiğ köfte ekledik. Yani olsun 50 lira. 6300 lira diyelim. Durum bu şekilde. Bir de buna tereyağı, kaşar. Tereyağı aldığımız yerden tekrardan tereyağı ve kaşar aldık. Kaşarımız bitiyor çünkü. Yani kaşar peynirini biz böyle sadece tosta falan değil, günlük kahvaltıda da kullandığımız için çok tüketiyoruz. O yüzden diğeri de 2000 falan tutsa 10.264 şu anlık hesap. Hani tabii diğer 2000 mi tuttu, 1500 mü tuttu bilmiyorum. Market alışverişimiz de böyle oldu. Bu vlogu da artık bu şekilde kapatalım. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.